Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squishy yapmaya karar verdik. İlk önce yanımda Mürekkep bakıyor mu?
Nana,
Arkadaşlar kalem var, mürekkep.
Nana, Nana ben kendimi yapabilir miyim?
<gasps> Bant nerede? Koş bant. Ay buradaymış, getir. Böyle benim bir dosyam var. Ee, burada temel kısım adlı bir dosyam var. Burada böyle boş sayfalar dosyalarım var.
Mavi sevdi.
Bu dosyaları dolduracağız. Nasıl mı dolduracağız? Squishy yapacağız. Sonra squishy'nin Ee, nasıl yaptığımızı onları falan ben yazacağım tabii ki de.
Nana,
Squishy Rüya ile beraber yapacağız. Rüya ben tek yapmayacağım, tamam mı?
Nana bana bir tane kalem bunu.
Benim burada e, insan trafik ve masal kitabı defterim vardı.
Nana, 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 Nana. Bak o kalemi bir tane çizsin de ver, ben çizeyim.
Rüya çizsin ben de yapayım, öyle mi?
Öyle.
Tamam, o zaman sana vereceğim.
Ama kalem ve top.
Ha?
Evet. Kalem ve.
Hayır, bu.
Ama
Evet. Aa, git dolabında mor kalem var, onu getirsene. Ben boyayacağım mor kalem. Arkadaşlar kırmızı kalemim yok. Çok büyük bir şey. O zaman ne yapalım karpuz yerine? Hmm. Ne yapalım arkadaşlar, çabuk söyleyin. E, makyaj eşyaların içinde. Makyajlarımın içinde. Böyle ikiye katlıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Bu karpuz değil de ne yapabiliriz? İnsan çok zor arkadaşlar. Ne yapabilirim? Hemen düşünüp geliyorum. Arkadaşlar düşünün, dondurma yapabiliriz. Dondurma yapacağım. Efendim?
yok ki.
Rüya.
Ama yerini bilmiyorum.
Arkadaşlar konuş, ben alıp geliyorum hemen.
Arkadaşlar. Bakın ben bunu çizeceğim. Arkadaşlar bugün biz squishy yapacağız. Çünkü annemiz izin veriyor. Biz yapmamıştık hiç. Çünkü misafirler hep yapıyor. Ben, biz niye yapmıyoruz biz bilelim. Bilelim ya. Bilmiyorsak ölürüz ya. Ama bunu çizeyim mi?
Al.
Ben,
Evet. Evet arkadaşlar, ben e, dondurma şeyi çizeceğim. Bunu çizmek için Rüya bana da lazım.
ben o bana lazım.
Bunu kullanacağım. Düz çizgi olması için. Bildiğiniz gibi düz çizgi benim için çok önemli. Dümdüz.
Çizgi yapıyorum şu an. Tamam.
Ver. Bana yardım.
Bu külaha değil de başka bir şeye benzedi. <laughs> Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık külah gibi kullanacağız. Dondurma şeyini hazırlıyorum. Külahını çiziyorum. Aa, ten rengimiz de var. Oh ne güzel. Mavi var, kırmızı var.
Bana maviyi ben kullanıyorum.
Tamam Rüya, mavi hep sen kullanmayacaksın.
Niye?
Rüya, poşet dolabını oradan getirsene.
Ne? Tam getireyim.
Çünkü akşam poşet yapacağız.
O düş.
Ben böyle boyuyorum. Şimdi ben kesip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bantla şimdi yapıştıracağım.
O alıyor. O alıyor.
Yapıştırma işlemi yapıyorum.
O
Evet arkadaşlar.
Da. Bak.
Biz böyle külahını yaptık.
Sana ben yiyeceğim.
Dondurma yapmak için.
Arkadaşlar biz yapıyoruz.
Şaka gibi.
Evet şaka. Nanamız. Nana.
Hı.
Ben neyi bulayım?
Sen boyamanı yapmaya devam
Aa!
et.
Et. Hmm.
Bu açılmıyor.
Düşünüyorsa makasla aç. Makasla.
Bence bir tane de karpuz yapalım. Ha?
Evet.
Külah yaptık. Külahın dondurmasını yapamıyoruz. O zaman karpuz yapacağız.
Nana bunu yapak.
Ha neyi?
Bak.
Ha.
Akıllı yapak çocuğa.
Mm-mm, ya hayır. Ay aşık oldum sana değil gittim başı demedim kal.
Nana bak elimi.
Arkadaşlar ben sabah çok hastaydım değil mi Rüya?
Evet.
Çok hastaydım.
Ben de hastaydım Nana. Bana iğne yaptı ama ayna ağlamadım. Nana sen görmedin.
Görmedim Rüya, yapmadılar sana yine.
Yaptılar. Hem de gerçek.
Allah Allah.
Evet.
Ben hatırlamıyorum. Ah.
İstersen sana bir de onu göstereyim. Ama anne beni bir daha çekmemiş.
Evet arkadaşlar böyle karpuzun damlacıklarını çiziyorum.
Arkadaşlar ben ne boyayayım arkadaşlar ya.
Böyle küçük küçük boncuklar kesiyorum.
Ben de kendim şey oldu. Of ya arkadaşlar ben. Ay çok işim. Ben dondurmamayacağım ya.
Rüya sen arkadaşlarına yaptığını göster bakalım.
Dur aa, abla abinin odasında.
Bir e, videoyu kapat, ben bunu açamadım. Açıp geleyim.
Evet arkadaşlar, açıyorum, hala açılmıyor.
Arkadaşlar bakın ben bu resmi çizdim. Çünkü
Bundan sıkış yapalım. Ben onu paketin içine koyacaktım da. Bundan sıkış yapalım. Eldivenden sıkış yapacağız arkadaşlar.
Nana onun içine su doldurak.
He. Eldivenden sıkış yapacağız.
Nana onun içine su doldurak.
He. Bunun içine mi? Arkadaşlar biz su doldurduk bunun içine. Çok güzel oldu.
Nana nasıl? Bakayım sıkışı mı?
Bekle şimdi.
Nana ben sıkışı ve bir
Arkadaşlar böyle yapınca tabii ki merak etmeyin. Düzelteceğim, ver ver. Olmadı. Bu squishy değil tabii ki de. Bunu yapacağım şimdi.
Nana benim fakire efsane var, aklıma var fakire.
Bunun şeyi nerede Rüya? Ha. Kapat şunların ağzını. Arkadaşlar dosyalarım içinden bir tane koparsa. Ne olur.
Ana bence dayak yer.
Benim dosyam ne dayak yemesi. Neyden bahsediyorsun Rüya?
Nana ben
Ha. Birazcık da hava koyalım içine.
<laughs> annem babam. Ah, ah,
Çok güzel.
bana
Bir saniye, bir saniye şişireyim. Bekleyin. Arkadaşlar şunu şimdi bağlıyorum.
Mama. Mama.
Heh.
Kopmasın. E, pardon. Sana bana verir misin? Sana bana bir verir misin? Ha, verir misin? Ha, çok güzel. Kaçlar ben beğendim. Nasıl oluyor?
Dur bir saniye arkadaşlar. Diğer squishy nerede?
Sonunda.
Diğer squishy yok.
Sonunda. Alayım. Ama gidip alayım.
Burada. Ha.
Neyse gel.
Bir tane böyle
Don çabuk.
dondurma çubuk çubuk yapacağım. Çubuk squishy'si yaptık. Şöyle gösterelim. Bir tane dur şu
Mama bak. Ya ben sana ki. Nasıl yapacağım? Nasıl yap?
eldiven squishy'sini yaptık arkadaşlar.
Mama arkadaşlar bakın bakın.
Da. <laughs>
Papu.
Arkadaşlar bu çok güzel oldu.
Ay. Evet çok güzeldi baksana.
Ben bunu çok sevdim.
Ben de sevdim. Aa ben
O zaman dosyamıza yazıyoruz.
Hı.
Nana, ben bunu oynasam sen hepsini yapar mısın?
Yaparım. İlk önce arkadaşlar şunu bir çıkartalım.
Ya öbür sukuşi nerede?
Bu kopmuş zaten. Bu squishy'yi bunun içine koy, bunun içine koyacağım.
Ya, ya of ya, oynayacağım.
Bakın arkadaşlar bunu şimdi yazacağım.
Nana ben oynayacağım.
Hemen yazıp geliyorum. Hokus.
Dokuz.
Arkadaşlar hikayemi yazdım. Şöyle şurada imzam var. Hoşça kal yazısı var. Hemen okuyorum. Okuyorum. Parmağım acıdı. Ben sıkışı. Dondurma sıkışısı ben. Ben külahım aslında dondurmaları yani top dondurma yok benim. Çünkü ben daha küçücük bir külahım. Ve benim dosyamın içinde büyümem gerekir. Ve sizin beğenileriniz ve like'ınız olmazsa olmaz abone olmanız lazım. Çünkü büyümem için bunlar gerekiyor. Ve sulanmam gerekiyor. Sizi çok seviyorum. Büyüyünce görüşürüz. Yapılışı: bir kağıt alıp üzerine çizmeliyiz ve sonra o kağıdı bantlayıp iç, kesmeleyip içine yün, sünger ve poşet gibi benzeri şeyleri koyabilirsin. Hoşça kal. Rana Kayın yazısıyla bu finişte bitiyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ben bu videoda size squishy yaptım. Bu squishy'yi yaparak sizlerle birlikte dosyamın içinde büyütüyorum. Bu dosyanın içini büyüterek de kocaman bir aile oluyoruz. Peki başka ne yapmamı istersiniz? Yorumlara yazın, like atın, tintine basın ve abone ol tintine basın ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ve sizin yardımınızla birlikte buraya kadar geldiğim için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.